Rezil rüsva ettikleri emeklileri düşünsünler. Bakın aç gezen emekli kardeş, bilmem kaç maaş alıyor yandaş. Tenceremizde daş kaynıyor, daş, daş. Beyler bizden dalga geçmeyin. Yiyemez olduk peyniri, sütü, iyice kanlandı yandaşın biti. Artık emekli, asgari ücretli rüyada görüyor eti, rüyada. Beyler bizden dalga geçiyor, dalga geçiyor. Beyler, beyler millet yokluk içinde yaşıyor. Yandaşın kasası, kesesi, cebi dolup dolup taşıyor. Artık duygularımız coşuyor. En yakın zamanda sandıkta soracağız hesabı. Kanal İstanbul, Manal İstanbul vız gelir tırıs gider. Bu kadar kardeşim. Var mı bundan daha ötesi?
Şart mı abi erken seçim?
Erken seçim değil, hemen seçim şart. Hemen seçim şart.
Sandığı getirsin diyorsun kendi güveniyorsa.
Tabii kendine güvenen sandığı ister. Yani e, böyle üç yıl, beş yıl ya milletin dayanacak hali kalmadı. Ne diyorum? Millet yokluk içinde yaşıyor. Ama yandaşın, Arap'ın, Katarlı'nın kesesi, kasası dolup dolup taşıyor.